Kadına yönelik şiddetin her geçen gün arttığı ülkemizde çözüm ne olacak? İşte bu kanayan yarayı biz de sokağa sormaya karar verdik. Şimdi mikrofon sokakta.
Kadınlarımız da artık daha da akıllı ve daha da mantıklı davranmak zorunda. Çünkü hakikaten günümüzde şu anda yani tavuk öldürür gibi insanlar öldürülüyor. Evet, kadınların orantısının yüksek oluşu, yani birine bağlanma, tabii ki ekonomik şartlar da var bunlarda ama tamamen yani biraz da duruş.
Ben meseleyi erkeklerin suçu olarak görmüyorum. Siyasilerin de suçu olarak görüyorum. Çünkü bu yapılan suç, e, işlenen suçlara gerekli cezalar verilmediği gibi daha önemlisi önlem alınmıyor. Yani şu İstanbul Anlaşması, İstanbul bak adı İstanbul, dünyada İstanbul'da yapılmış. Her şeyde İstanbul İstanbul diyorlar ama en önemli gurur verilen şeylerde İstanbul'u arkaya atıyorlar. O anlaşma yapılsın. Şunu görsün artık yukarıdaki. O kendisinin söylediği yasa bu işe yeterli değil. Bak her gün daha fazla ölüyor. Daha da ölecek böyle gider.
Yakın çevrenizde var mı şiddete uğrayan ya da hayatını kaybeden bu şekilde kadın?
Hayatını kaybeden olmadı ama gerçekten var ve bu konularda da ben çok aktif uğraşan bir insanım. Ben şöyle dediğim gibi bakıyorum. Mağdur kadın ama bana göre erkekler de mağdur. Bu sistem içerisinde erkekler de canavarlaştırılıyor. Bizim erkeklerimiz çok medeniydi. Yani çünkü öyle yetişiyordu. Ama şimdi şiddet yanlısı olarak yetişiyor.
Evet, bence de cezalar çok yetersiz. Bir de insanlar çok rahat dışarıda yani. Bilinçsiz de dolaşanlar oluyor. Yani rahat mı diyeyim yoksa yasakların mı az olduğu bir ülkedeyiz veya da kadınlara ehemmiyet verilmiyor mu? Çok affedersiniz, hani derler ya, derler ya balık baştan kokar diye. Yukarıdan bizce kadınlara çok önem verilmeli, değer verilmeli. Yasaklarla değil sadece. Yani devletimizin de bizi değerli kılması lazım diye düşünüyorum.
Kadın cinayetleri çok fazla artıyor. Bugün de baktım ben. Her sene artmış. Bunun sebebi nedir sizce? Bu kadar
Kanunlar yetersiz, eksik, düzenlemeler eksik. Yani ben genel anlamda kanunların eksiksiz, eksik olduğunu, yani büyüklerimizin buna biraz daha es geçtiğini düşünüyorum.
şu anda neden bu kadar kadın dernekleri olmasına rağmen niye başarısızız ya da başarısız görüyor musunuz?
Yani çok etkili değiliz bizler de demek ki. Yani en basiti Twitter'da toplanıp e, bu konu hakkında çok fazla toplanamıyoruz demek ki. Hepimiz aynı dilden konuşamıyoruz demek ki. Özellikle biz kadınlar mı diyeyim artık? Bilemiyorum. Öyle düşünüyorum ben. Eksiğimiz herhalde bizler. Sadece kadın olmaması gerekiyor zaten. E, cinsiyet ayrımı olmadan hepimizin eksiği var galiba.
Belki eğitimsizlik olabilir. Hani bilmiyorum. Daha hor görme kadınları.
Bu yüzden de kadına şiddet artmış olabilir yani.
Peki çözüm, yani eğitim dışında nasıl çözüm olabilir? Sizin dikkatinizi en çok ne çekiyor?
Ya aslında ailede başladığını düşünüyorum. Çoğu ailede e, kadını sadece böyle temizlik işleri yapan ya da hani o siz şu an anladınız demek istedim. O tarz gözüktüğü için belki şiddetin önüne o yüzden şiddet oluyordur yani.
Anladım. Eşitlik olmadığı için diyorsun.
Olmadığı için hor, gör, hor, hor gör, gözle bakıyorlar. O yüzden kadına şiddetlerin önüne geçemiyoruz yani.
Bir mesaj iletmek ister misiniz buradan topluma?
Herkes eşittir, bu kadar.
Vallahi artık hiçbir şeyin çözümü yok. Kadın olmak da çok zor. Yani çok üzülüyoruz bu türlü haberlere. Artık bunlara bir dur demek gerekiyor. Ya çok vahim bir durumdayız yani. Hiç iç açıcı değil hiçbir şey.
Peki bunun sebebi ne? Bu kadar e, artmasının, kadın nefretinin olmasının?
Ya kadın olmak doğuştan beri çok kötü zaten. Ben de bir yalnız bir kadınım. Mücadele ediyorum. Yokluk, hırs, ne bileyim sapıklık her şey var yani. Ne diyebilirim ki, çok acı.
Kadınların da şimdi sosyal çalışma hayatları olduğu için kocalarına aslında pek bir şeyleri yok. Minnetleri kalmıyor. En ufak bir şeyde hemen tartışma olsun veya anlaşmazlık olsun kadınlar da çok irdeliyorlar kocalarını. Anlaşmazlık, ortayı bulamıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Ortayı bulamıyor. Bizim zamanımızda öyle miydi? Ben de çalışmayan bir bayandım. Eşim yok. Biliyorum ne kazanıp ne getirdiğini. Ona göre kendime şey yapardım, suskun kalırdım veya alınacaksa alınırdı, konuşurduk, ortak bir yolunu bulurduk. Ben ona da bağlıyorum.
Şu ana kadar kamuoyundan aldığımız bilgilere göre devlet bu veriyi paylaşmadığı için iki yüz iki kadın cinayeti işlendi Türkiye'de. Haziran'a bir Ocak'tan bugüne kadar. Geçtiğimiz yılda altı yüz altmış üç şüpheli kadın ve kadın cinayeti işlendi. Son on yılda beş bine yakın kadın katledildi Türkiye'de. Bu artık yani olanlaştırmaya çalışıyorlar, normalleştirmeye çalışıyorlar ve tedbir almıyorlar. Niye artıyor? Caydırıcı cezalar yürürlüğe girilmediği, ceza infaz yasası bu konuda düzenlenmediği için. Eşini öldüren bir adama, bir adam demeyeyim de bir yaratığa en üst seviyeden ceza veriliyor, takım elbise giydi diye cezası indiriliyor. Aynı şekilde haksız tahrik indirimi diye bir olay var. Bu kadın cinayetlerini namus cinayetiymiş gibi bir kisvenin altına koyuyorlar ve bu artık çok ciddi bir cins kırıma yöneldi. Öncelikle mevcut cinayetleri durdurmak adına caydırıcı cezaları ortaya koyacağız. Yasal olarak eksiklik neyse uygula, onu gidereceğiz. Uygulamada aksaklık neyse onları giderip biz kadını öncelikle koruyacağız.